Tribünler tıklım tıklım dolu Adana'da. İşte tribünler, işte atmosfer. Gerçekten şu anda atmosfer olarak müthiş bir futbol gecesi ambiyansı var. Tribünlerde koreografiler, iki teknik adam birbirlerine başarı dileklerinde bulunuyor. Adana'da, Yeni Adana Stadyumunda takımlar çıkıyor. Adana Demirspor'un efsane isimlerinden Hasan Sınmaz maç öncesinde geldi. Kaptanlar yanlarında, bu şekilde çiçeklerle kaptanları maça gönderiyorlar. Güzel görüntüler var Adana'da. Atilla Karaoğlan düdüğünü çaldı. Adana'da maç başladı. Orada Bartra, Gbamin, 3 oyuncunun baskısı sonuç verdi. Emre Akbaba ile geliyor. Adana Demirspor Onyekuru koşuyor. Bartra geldi, Onyekuru. Yerde kaldı Onyekuru. Top Uğurcan'da. Pozisyona yakın Atilla Karaoğlan. 49. saniye, karar devam. Karar devam. Bartra. Faul kararı Demirspor kullanacak. Emre Akbaba yerde kaldı. 10. dakika. Rodriguez sert vurdu. Gol! Harika bir gol. Müthiş bir gol. Bir füze Adana'da. Demirspor 1-0 önde. Rodriguez uzaktan golü vardı. Yine uzaklardan avladı. Yine uzaktan attı. Çok sert vurdu, golü attı. 10. dakika Kevin Rodriguez. Jean-Philippe Gbamin. Enis Bardi. Bardi. Gomez'e doğru. Maxi Gomez kontrol, yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Maxi Gomez yerde, penaltı. Trabzonspor penaltı kazanıyor 35. dakika. Atilla Karaoğlan sarı kartını çıkarttı. Anastasios Bakasetas ve gol! Penaltıdan Bakasetas. Durum 1-1. Bu sezon ilk gol. Yusuf geliyor. Yusuf ceza sahasında. Yusuf açıdan aldı, yerden vurdu, dışarı yolladı. Yusuf Sarı. Yusuf aradan bıraktı. Belhanda döndü. Belhanda gitti. Belhanda vurdu, dışarı attı. Belhanda itirazı var. Maçın hakemi orada düdüğünü çaldı.
Bartra. Sarı kart. Larsen tekrar Bakasetas yanında, ona bıraktı. Anastasios Bakasetas. Bakasetas ceza sahasına, kafa dışarıya gidiyor. İşte az önceki pozisyon, Trezeguet yerde. Bu kafa Trezeguet. Maxi Gomez'e çok iyi bir pas geldi. Maxi Gomez, Ertaç kalesinden çıktı. Risk aldı, topu da aldı. Şimdi Belhanda. Emre Akbaba. Sağda Yusuf var. Yusuf Sarı gidiyor. Yerden bıraktı. Badou Ndiaye! Badou Ndiaye! Badu golü attı, sevinmiyor. Badu ellerini havaya kaldırıyor tribünlerin önünde. Arkadaşlar onu kutluyor. Gol Badou Ndiaye. Dakika 54. Demirspor öne geçiyor. Hugo alamadı. Emre Akbaba. Pas Yusuf'a. Yusuf Sarı ceza sahasına girerken yerde kaldı. Eli havada. O noktaya geldi. Sarı kart Yusuf'a. Hakemi aldatmaya yönelik hareket. Sportmenlik dışı hareket. Sarı kart Yusuf Sarı. Larsen. Larsen içeri girdi. Rakip önünde ortayı yaptı. Kafa dışarıya. Trezeguet kale önünde, top dışarıda. İşaret geldi. Belhanda bıraktı. Gökhan İnler sert duruyor. Kaleye doğru gitti direkt. Direkten dışarıya. Direkten dışarıya. Gökhan İnler girer girmez. Gökhan İnler. Gökhan İnler yerden Onyekuru'ya. Onyekuru ceza sahasında. Onyekuru! Henry Onyekuru çok hızlı geldi. Çok süratli geldi. David Akintola. Akintola. Trezeguet yanında, Akintola yerde kaldı. Karar devam. Atilla Karaoğlan devam dedi. Gökhan yerden. Svensson kontrol. Svensson aldı soluna. Svensson Uğurcan. İkinci hamle Uğurcan. Orada hamle var. Emre Akbaba kale önünde. Uğurcan da onun önünde. Paslaşarak kullandı ev sahibi. Belhanda. Belhanda. Younes Belhanda. Top ağlarda ama eli havada. Maçın hakeminin eli havada. Maçın hakeminin eli havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Bartra. Bakasetas. Eren geliyor solda. Marek Hamšík topu aldı. Naci bıraktı. Umut vurdu. Gol! Umut Bozok. Trabzonspor beraberliği yakaladı. Umut'un golü. Umut gol attı. Kulübeye koşuyor Trabzonspor'la. Deplasmanda böyle seviniyor. Fredrik Gulbrandsen çabası, topu oyun alanında tuttu. Pası da verdi. Abdurrahim. Belhanda. Belhanda aradan bıraktı. Gulbrandsen. Gulbrandsen! Kaleyi bulamıyor Gulbrandsen. Adana Demirspor'un tehlikeli geldiği anlardan biri daha. Abdurrahim. Belhanda döndü. Belhanda içeri gönderdi. Kafa Uğurcan. Bjarnason kale önünde. Samet Akaydın kendi geliyor topla Samet. Hücuma çıktı Samet. Akintola'yı gördü. Akintola. Akintola bıraktı. Şimdi yerden orta. Gol! Samet hücuma çıktı. Gol attı. 90+4. Samet hücumu başlattı. Golü attı. Adana Demirsporlu oyuncular herkes saha içinde. Samet'e sarılıyor. Kenetleniyor. Maç bitti. 5 golün çıktığı maçta son dakika golüyle Adana Demirspor kazanıyor.